Yılı. 46 dakika olmuş. 57 dakikaya kadar süremiz var. Ondan sonra maalesef çekim yapamayacağız. Bunu da çekelim. Kars'ın kurtarılışı. Kazım Karabekir. Bu da altın.
Kars Müzesi'ne geldik şimdi bir şeyler. İyi bakasın nasıl gitsin. Meşeri saatler aşırı olmaz mı ya?
Türkiye Cumhuriyeti hatıra paralarıymış bunlar da. Bunlar da Osmanlı madalyaları olarak geçiyor. Evet, Osmanlı tuğrası var üzerlerinde.
Evde mi dersin ki? Anneme sonra zaten böyle arasını getirmiyor. Kimse yok herhalde. Oraya olmaz.
Bu şekilde. Bunların çapları yaklaşık 5, 3, 4, 3-4 santim var. Bayağı bir büyük. Önce elimi göstereyim. Mesela parmağım şuradan. Parmağım 1 santim olsa 1, 2, 2,5, 3 santim falan var çapları. Çok kısa kısa üst katı da gezeceğim. Burası akordeon. Bu telli çalgı. Bu klarnet. Vallahi süremiz yetmeyecek. Üst kat daha süpermiş. Hafızam doluyor o yüzden maalesef. Video burada bitecek ya da biraz sonra biter. Yapılacak bir şey yok. Bu nedir? Bu da plak. Plak çalma aleti. Burası da semaverler grubu. Genelde o şekilde. Hepsi semaver grubuna ait burası. Ha, şurası lamba, gaz yağ lambası. Eskiden bunlarla kullanılmış olabilir. Ama ne zamana aittir? Yani çok eskiye ait olacağını zannetmiyorum buranın. Müzeye koymuşlar da boşuna koymuşlar. Niye boşuna? Yani çok eskiye ait değil. Günümüze daha yakın. Güzellik. Bir tane eğer <clears throat> atın üzerinden bırakılan eğer. Bu barutluk fişek falan. Bu da atların üzengisi için kullanılıyor. Bunlar halılar, şu kamçı, at kamçısı. Bunlar 1800'lü yıllara ait. Üst kat galiba böyle şeylerle donatılmış. Bakalım. Bunlar da bilezik grupları, gümüşten yapılmışlar. Bu da bir gümüş kemer. Bunlar da gümüş kolyeler, işte bileklikler, şeyler.
Hep gümüş bunlar. Gümüş, bronz, karışık bir şeyler işte. Bunlar da gümüş. Kolye olabilir. İşte burada da elbise grupları var. Hanımların kullandığı malzemeler. Bunlar süs eşyaları. 50 dakikayı doldurduk. Son 7 dakikamız var. Bakalım tamamını gezebilecek miyiz? Bu da bronz kaplardır. Bunlar da gümüş bilezikler. Bu da kafaya ve boyuna takılan süs eşyası, gümüşten yapılmış. Bu da gümüş kemer. Burası da öyle gümüş kemerlerin koyduğu reyon. Çeşit çeşit desenlerle yapılmış kemerler. Ortasındaki yakut mudur, zümrüt müdür? Parlıyor. Kırmızı renkte. Genelde gümüş kemerler bunlar. Bu süper bir şey. Bak. 1,5 karış yüksekliğinde, 1 karış genişliğinde göy taştan yapılmış. İçerisine bulgur falan koyulup şunun içine dökülen. Bu da nedir? El değirmeni. Evet, bu bölüm yün tarağı, koyunların yünü. Bu cehre dediğimiz, bununla o taranmış yünü buradan ip haline getiriyorlar. Bunu bizde de vardı. Bu neyse ne işte. Burası halı dokuma mekanizması. Halıya şöyle dokunuyorum. Çok güzel. Bunlar da ipleri. Evet, kılıç reyonuna geldik. Şöyle kılıçlar var. Bunlar da bronz barutluklar. Şöyle biraz yakınlaştıralım. En güzeli şu tabancalar.
Bir tane de tüfek var. Hemen onu da gösterelim.
Abi şu an ne işin? O kimin işi?
16'lık olarak görünüyor. Kalibre 16. Uzunluk 40 santim. Tabi namlu uzunluğu. Şu tarafta da var bir tanesi. Bu da 16'lık. Namlusu 22 santim. Hemen üstte var bir tane tüfek. Bu da 51 santim uzunluğunda namluya sahip. Öbürüsü de bu da 16 kalibre 71 santim uzunluğunda bir tüfek. Namlusu tabi o kadar uzun. O da bu şekilde işte. Bunlar da kasatura ve kılıçlar grubu. Bunlar da iki tane kılıç. Burası genelde metal üzerine kurulu. Mutfakta kullanılan malzemeler. İsimleri ne olursa olsun. Tepsiler, büyük büyük tepsiler, küçük tepsiler, ne bileyim işte. Bak, mesela şu nedir? Bu da şeydir, yumurta kırmak için birebir. Bunlar da ibrikler. Bronz yapımı. Tepsi. Bunların hepsi bronz. Güzel işlemeler var. Son 2 dakikaya geldik. Burada bir Osmanlıca yazı var. Bunu da kayıt altına alalım. Bu da bronz bir ibrik. Bu da bakır bir tepsi ve fincanı ya da bardağı diyebiliriz. Ama üzerinde ne var? Üzerinde bak Osmanlıca bir yazı var. Sonra okuruz. Bu da yastık. Eskiden kurulmuş yastık. İşte seccadeler üzerinde namaz kılabilirlermiş. Bu şekilde. Evet, bunlar da beşik. Çocukların uyuması için yapılan beşikler. Maalesef yanlış demişiz. Burada ne yazıyor? Onu çeyiz sandıklarıymış. Ben yanlış anlamışım. Bu da metal sürahi. Aynı bakır ibrik. Burası da gümüş kemerlerin olduğu reyon. 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var. Biraz yakın çekim yapalım. Son saniyelerimizi yaşıyoruz.
56 dakika oldu, 57 dakika olduğu zaman bitecek. Burayı da hemen 2 dakikaya çekelim. Açılış kapanış saatleri var. Evet, burada da taştan yapılmış binek taşları var. Bunların içlerinde falan ya da altlarında genelde altın falan oluyor. Bunlar göydaş. Evet, bir de şuradan çekelim. Bunu da çekelim. Bunların hepsi taş. Evet, Kars Müzesi'nden yaptığımız video burada sonlanmaktadır. Hepinize saygılar, sevgiler. Evet, kendimi de göstereyim. Bugün 25 Mart 2022. Evet, bitmek üzere bitiyor.